Evet arkadaşlar, bugünkü menümüz menemen. Öykü Derin'le beraber menemen yapacağız. Öykü Derin, arkadaşlara merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Merhabalar. Evet, malzemelerimizi biz hazırladık.
İlk olarak
Soğan var. Değil mi? Menemeni soğanlı yapacağız biz.
soğan yapacağız ama
Bir diş sarımsak, lezzeti olsun diye.
Lezzeti olsun diye.
Biberlerimiz.
Biberimiz.
Ben dolmalı biber kullanıyorum, daha güzel.
Daha güzel.
Domatesimiz. İki tane de yumurtamız var.
Yumurtamız var.
Evet Öykü. Evet, çocuklar çok keskin bıçakla kullanmamalı. Ben de Öykü'ye yağ bıçağı verdim. Ama Öykü bu işi halledecek. İlk olarak domatesimizi güzel bir yıkıyoruz. Değil mi? Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Size bir de püf nokta vereceğim. Soğan doğrarken gözleriniz yanıyor. Gözleriniz yanmasın diye bir püf noktam var. Size göstereceğim. Hadi bakalım. Domatesi kes bakalım.
Yumurtam nerede?
Bıçağım burada Öykü. Güzel güzel kes. Güzel güzel. Küp küp doğruyoruz. Biz Öykü'yle böyle bol bol menemen yaparız. Patlamış mısır yaparız. Yemekler yaparız. Poğaçalar yaparız. Tatlılar yaparız. Kekler yaparız.
Baba ben bunu...
Biz Öykü'yle güzel güzel oyunlar oynuyoruz. Doktorculuk oynuyoruz. Araba kullanıyoruz. Ve biz bunları hep video atacağız. Sizler de paylaşmak isteriz. Siz de bizi takip edin. Abone olun.
Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Tamam aşkım ama sen dikkat et, tamam mı? Al. Biraz daha böyle gel. Tamam aşkım. Tezlerimizi de kestik.
Ay pişiyor, pişiyor.
Evet pişiyor babacığım.
Ay pişiyor, daha kızgın değil o, pişiyor.
Tamam. Yağ ısındığı için tamam, soğan da pişmeye başladı.
Baba, bunu bak.
Ha, pat pat değil bu, soğan onlar.
Neden?
Soğan onlar. Hatta biraz nasıl? Ay ay Öykü. Hoppa. Lay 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 lay.
Öyle değil.
Ne yapacaksın? Eşek mi olacağım ben? Aa öyle çok çıkma. Hadi koy. Örnek gibisi ol.
Bundan toplayalım, annen kızar.
Ver onu bana.
Annen kızar.
Tamam. Sen de topla şunu onları.
Bundan kızar.
Tamam.
Annen.
Annem kızmasın. Güzel güzel. Aferin. Bakın Öyküyü nasıl siliyor görüyor musunuz arkadaşlar? Aferin benim
Ben burayı silebilirim.
Anne.
Işık yandı.
Pişirebilirim baba.
Yumurtamızı da kırıyoruz arkadaşlar.
Baba bak. Gördün mü?
Hoppa.
Baba ben kuracağım.
İki yumurta yeterli. Sen kıramazsın babacığım ama. Bir saniye. Menemenimizde yumurtayı böyle yayıyorum ben.
Yapıyorsun.
Etrafına yediriyorum. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar. Menemenimiz çok güzel oldu. Siz de annenizle babanızla menemen yapabilirsiniz. Çok pratik oldu. Öykü, arkadaşlara el salla. Tekrar bekleriz. Biz şimdi birazdan yemek yiyeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.